Onun için biz devletimizin yanında olduğunu her zaman beyan ediyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Mersin'de gezerken orada soruyor, diyor ki bu büyük bina diyor kimin? Diyor ki Kirkor'un. Ya şu koca bina diyor Yorgo'nun. Ya diyor şu yandaki Solomon'un. Atatürk basıyor fırça, diyor ki bu binalar yapılırken, yani bu Yahudiler buraları yaparken diyor, siz neredeydiniz? O arada kalabalıktan bir tanesi sağ bacağı yok, kolunun yarısı yok, geliyor. Diyor ki paşam, o binalar yapılırken biz Çanakkale'de savaştaydık. O binalar yapılırken biz Yemen'deydik. O binalar yapılırken diyor savaştaydık, Arnavutluk'taydık. Peki ben şimdi buradan meclisteki vekillerime soruyorum. Bu şeker fabrikası kimin? İsrail'in. Tekel kimin? İsrail'in. Sümerbank kimin? İngiltere'nin. Seka kimin? Yunanistan'ın. Petkim kimin? Amerika'nın. Tüpraş kimin? Amerika'nın. Telekom kimin? Amerika Birleşik Devletleri'nin. Limanlar kimin? Yunanistan'ın. Bankalar kimin oldu? Yunanistan'ın. Peki siz o 550 tane milletvekili, siz neredeydiniz? Bunlar satılırken acaba siz neredeydiniz? Çanakkale'deydik demeyin. Tatildeydik derseniz amenna. Ben o mecliste adam gibi adam değil, atam gibi adam istiyorum. Atam gibi adam istiyorum ben orada. Bakın seçim yaklaştı, gene çıkacaklar karşımıza. Araştırmadan oy vermeyin ama İsterse babanızın oğlu olsun. Vatanı millet için çalışmayan kim olursa olsun oy vermeyin. Onun için bu kadar yerler satılırken siz neredeydiniz? Şerefinizle koruyamadığınız toprakları Çanakkale'deki dedem gibi şerefinizle ölmeyi de mi bilemediniz? Başka bir şey söylemiyorum. Onun için vatan elden gidiyor. Gidin kahvelere bakın, herkes okey başında sabahtan akşama kadar çek sarı beşliği, at siyah altılıyı. Bir de 10 tane çay parti ona kaldıysa ayvayı yedi. Bir daha ya kahveye gelmez ya derneğe gelmez. Onun için o okey masalarından kalkmadığınız sürece ben bunları söyleyeceğim. Söylemek zorundayım. Birileri bu kadar milleti ayın 3'ünde birilerine peşkeş çekmeye götürüyor. Arkamızda bu kadar insan var deyip birileri cebini doldurmaya götürüyor. Ne yaptınız memleketinizi sorduğunuzda Yaşar Topçu'nun yaptığı yerlerin kurdelelerini kesmeye gittiniz Sinop'a. Başka bir şey yapmadınız. Onun için aklınızı başınıza toplayın. İstanbul'da yeter kadar oyuncak ve yeter kadar oyuncak fabrikası var. Bir de gelip de siz oynamayın. Onun için memleketin neresi olursa olsun adam gibi sahip çıkın. Yoksa ki ya bu saydıklarımın dışında birkaç tane yer kaldı. Onlar da Amerika'nın eline geçerse, hani bizde bir söz vardır. Ayıyı korkut, onun seyrine bak. Kurdu korkut, kendi seyrine bak. O zaman kendi seyrinize işte o zaman bakarsınız. Evet, kimde kalmıştık? Gümüşhan'da kalmıştık. Bir parça daha alalım Gümüşhan kardeşimden.
Buyurun hocam.